İyi bir gelecek istiyorsanız bugünü düşünün. Bugün yapacaksın sen bunu. Bugün bunu planlayacaksın. Bugünü mükemmel yaratırsan yarının mükemmel olur. Onun için dikkat ederseniz benim mantram bugünle başlıyor. Çünkü benim için çok önemli bir kelimedir bugün. Şimdi burada neyi kastediyoruz bugün? Şimdi mesela mantramızda niye biz bugünü kullanıyoruz? Diyoruz ki kardeşim bugün işini yarına bırakma. Bugün yap. Ertelemekten vazgeç. Aslında o kelimeyle. Diyoruz ki ya geçmişte hataların olmuştur. Geçmişte başarıların da olmuştur. Geçmişte yanlışların olmuştur. Onlara takılma. Onları unut. Geç. Onlar geçti. Onlar geçmişti. Sen bugüne konsantre ol. O başarılar da, başarısızlıklar da senin için önemli olmamalı. Sen bugünü iyi planlarsan, iyi organize edersen, iyi stratejiler koyarsan, o zaman, o zaman sen güzel bir gelecek çizersin kendine. Onun için bugün daha mükemmel bizi yazıyoruz, yaratıyoruz derken, bunu yazarken bizim amacımız geçmişten kopmak. Bu arada da gelecek de gelecek. Gelecek konusu, gelecek nedir? Yani siz bir hayal kuruyorsunuz. Belki negatif bir hayal mesela. Ya şöyle olacak mesela. Diyelim ki çok haber izleyen birileri, çok Twitter'a takılan birileri hep böyle karamsar bir şeye takılıyor. İşte o çok kötü. Biz nereye gidiyoruz? Ne olacak bu ülkenin hali? Ne olacak benim halim filan falan. Ondan sonra olmamış bir şeyler yüzünden kendimizi zehirliyoruz. Kendi enerjimizi düşürüyoruz. Başarısızlığa mahkum oluyoruz. Halbuki arkadaşlar bugünü mükemmel yaratırsak, bugünü mükemmel kullanırsak yarını ne getireceğini bilemezsin. Kesinlikle yarın o zaman daha güzel bir gün olur. Daha güzel bir yarın olur. Bugün yapacaksın. Ama yarının şeye benziyor. Herhangi bir bitki, buğday ekmek için. Önce ekiyorsun, sonra biçiyorsun değil mi? Onun için ekme zamanı, onu ekmeden nasıl geleceği biçebilirsin? O zaman bugün ekeceksin yarını. Bugün ekeceksin. Çabanla, araştırmanla, kendini geliştirmenle bugün yapacaksın her şeyi. Ondan sonra yarın geldiği zaman da bugün ektiklerinin faydasını, hasatını alacaksın. Onun için Bugün iyi bir gelecek isteyenler için olmazsa olmazdır. Sadece bugüne konsantre olun. Geçmiş geçmiştir. Gelecek de belirsizdir. Siz bugünü ideal bir gün olarak yaşayın. Göreceksiniz her şey çok güzel olacak. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Hoşça kalın.